Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölümle karşınızdayız ve bu bölüm çiftlik bölgemizi geliştireceğiz ve çiftlik bölgemizi tamamlayacağız. Yani bu bölümden sonra çiftlikle ilgili çok bir şey görmeyeceksiniz. Yanımızda ise Poyraz var. Hoş geldin Poyraz.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, isterseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, video dışında çok bir şey yapmadık. Önceki videolarda yapıyorduk genelde video dışında ama bu sefer yapmadık. Çünkü biraz işimiz vardı. Evet. Şimdi çiftlik, yani çiftlik bölgemizi buraya yapacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu da yapacağız. Bu da birazcık izledik.
Şimdi ben malzemeleri bir alayım, sen de o sırada bekle burada Poyraz.
Tamam.
Ben burada biraz malzemeleri almam lazım.
E, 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 Eren, yani tam güzel koymuş koyun tavuk yerlerine ama.
Koyun tavuk yerlerini değiştirmeyiz diye düşünüyorum ama.
Ha, değiştirmeye zar.
Şurada bizim bütün e, değirmen malzememiz, hepsini alalım. Çok fazla taş almışız ya, o kadar taş gerek yok. Şu kadar odun. Varil çok yapmak çok zordu arkadaşlar, çok fazla yaptım ama gerekiyor yani. Tamam, diğerlerine gerek yok bence. Biraz fazladan koymuşum ben oraya. Olsun, ne olur ne olmaz fazladan koymuşum ben. Sıkıntı yok. Aha gel Poyraz, bir uyuyalım o zaman, gel.
Tamam, hocam. Ben evden çıktım ya. Koyu, koyu alacaktım.
Poyraz da koyun getirecek o sırada tabi. Biraz daha geliştirecek bizim çiftlik bölgemizi.
Ha?
Bugün çiftlikle ilgili yani kısacası.
Birazcık, sadece bir tane koyun var. Böyle olur mu arkadaşlar?
Aynen.
Ama
Baktığımızda yani e, bayağıdır video gelmiyor. Çünkü biraz dediğiniz gibi yoğunduk. Poyraz'ın doğum günü vardı arkadaşlar dün. yedi yaşına girdi.
evet.
Doğum günü kutlu olsun Poyraz.
Kutlu.
Siz de do- Poyraz'ın doğum gününü kutlayın. Tamam.
Tamam tamam tamam.
İyi geceler dostlar.
Uyuyoruz uyuyoruz.
Evet, kalktık.
Uyandık.
Şimdi hızlı bir şekilde şu değirmenimize başlayalım. Seni var ya öldürürüm ha. Yeter artık ya. Videoda izle bak, yapma ya.
Yakıcım yok.
Şimdi şunu kıracağız maalesef. Buradakini kırmak zorundayız. Bir de şu bambuyu kırdık mı tamamdır. Şu bambuyu da kıralım, tamam. Şimdi nasıl yapacağımızı size hızlı bir şekilde göstereyim. Zeminin ilk önce bir de yarım blok lazım bize tabi. Dur bir yarım blok hızlı bir şekilde yapalım. Şunu da. Şunu da. Şuraya koyalım şunu da. Kalmasın öyle boş boş. Şurada şimdi bize yarım blok lazım ama taştan. Kaç tane lazım? on iki tane, on sekiz tane yeter. Çok lazım değil. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir, iki, üç. Şöyle yarım blokları şöyle koyacağız. Sonra aynı şekilde bir, iki, üç.
Yarım blokları şöyle koyacağız. bir, iki, üç. Şöyle yarım bloklarda böyle. bir, iki, üç. Yarım bloklarda şöyle ve bunun içine taşla kaplayacağız. Full taş olmayacak tabi değirmenimiz. Tahta da olacak. Çok karışık olacak değirmenimiz. Yani nasıl diyeyim size? Yani bir sürü malzeme kullanacağız değirmen, değirmenimizde. Onu söyleyeyim. Poyraz da o sırada koyun getirecek değil mi? Sende şey var mı buğday? Yoksa ben veririm. Evet arkadaşlar, zeminimiz böyle gördüğünüz gibi. Hatta şurada yukarıdan biraz bakalım. Oval bir zemin. Bakın. Görüyorsunuz. Şimdi şu zemine ne yapacağız biliyor musunuz şimdi? Malzemelerimizi bir alalım. Şimdi şöyle. Şunları çevir bayasını ya. Tamam mı? Şöyle. Ee, odunları şöyle köşelere bir, iki, üç tane çıkın, tamam mı? Hepsini köşelere yapın arkadaşlar, köşelere. Köşelere üçer tane odun çıkın. Eğer yapmak istiyorsanız tabii ki. Biz öyle yapacağız. Bunu bu arada ben doğaçlama yapıyorum arkadaşlar. Her seferinde. Her oynadığımda yapıyorum yani ben bunu. Doğaçlama. Bir kez buldum. Her, her şeyinde, her seferinde yapıyorum. Şimdi şöyle. Burası kapı olacak, onun için şöyle yapmamız lazım. Buralara ise çit koyacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak, merak etmeyin. Birazdan göreceksiniz zaten. Çok uzun olmasını istiyor. Yani daha doğrusu ben çok uzun yaparım normal değirmenler ama bu sefer biraz kısa yapacağım. Nedeni ise biraz hani çok yer kaplar arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Çok yer kaplar. Yani kötü gözükür bence. Çünkü zaten alanımız tropikal, böyle biraz daha küçük şeylere elverişli bir bölge. Büyük yaparsak şahsen çok kötü gözükür diye düşünüyorum. Onun için biraz daha küçük yapacağız. Hem uzunluğunu hem de şeyini. Genişliğini. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Şimdi, şimdi ise şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Böyle bunları dikten koyun bence. Tabii siz bilirsiniz nasıl koymak isterseniz. Koyabilirsiniz ama dikten koyarsanız bence daha güzel olur. Şöyle birer boşluk bırakarak varillerimizi de koyalım. Şöyle. Tamam mı? Varillerin yanlarına ise şöyle odun koyun arkadaşlar. Tahta değil bakın, odun. Tamam mı? Odunları şöyle koyun. Ondan sonra ise taşları nasıl koyacaksınız biliyor musunuz? Şöyle şuralara koyacaksınız taşları. Yamuk bir şekilde. Birer blok yamuk bir şekilde koyun. Sonra ise tahtaları koyacağız. Odunla tahtayı çok karıştırmayın arkadaşlar. Ben gerçekten odunla tahtayı birlikte kullandığım için onları artık yani karıştırmıyorum. Öğrendim artık. Şöyle şuralara da şöyle koyalım. Bakın tamam. Ondan sonra ise ne yapacağız biliyor musunuz? Bu sefer ise şöyle yapacağız. Buralara odun koyacağız. Lan buraya şey yapmamışız. Burada odun koyacağız köşelere. Birer blok boşluk bırakarak. Tamam mı?
Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum, farkındasınız galiba. Video çok uzun olunca arkadaşlar montajını yapmak gerçekten çok sıkıntı oluyor. Bu sefer de varilleri böyle birer şey çapraz yapacaksınız. Tamam mı? Evet. Ondan sonra ise buraya da şunu bir koy. Poyraz baksana be. Bu kadar büyüklük yeter mi? Gel bak be. Dur dur şeyden dışarıdan baksana. Şey, kendi telefonundan bak. Dur.
Tamam.
Son olarak da tabii şey yapacağız.
Gelemiyorum. Yanlışlıkla eğ, eğ, eğilmişim. Neden bu kadar yavaş gidiyor?
Yeter mi bu kadar büyüklük?
Hmm, yeter. Ama çok büyük olmuş.
Çok mu büyük olmuş? Olsun, sıkıntı yok. Ben de küçük diye düşündüm ama neyse. Şimdi arkadaşlar buraları birer blok oval bir şekilde genişletin. Ya üçer blok da yani bir blok ileri gidin, anlıyor musunuz? üç blok, birer blok ileri gidin. Genişlik üç blok, uzunluk bir blok. Tamam mı? Şöyle. Gidin. Tamam mı? Her yerine yani. Kapıya da, kapı bölgesinde de. Sonra şöyle kapatın. Kule olmadığı için açık bölgede olmayacak. Sonra şu köşelere yine bir iki tane odun yapın. Eğer eksik gelirse bir tane daha koyarsınız. Siz fark etmez. Bana yani iki tane yeter gibi geliyor. Yetmezse dediğimiz gibi fazladan koyarız. Şimdi bizde merdiven var mı? Yok. O zaman bir, bir crafting table'dan bir yapalım. Crafting table. Tam ortaya koy. Hem güzel de gözükür. Şimdi biraz odunları tahtaya çevirelim. Oradan da mer- buraya full merdiven yapacaksınız arkadaşlar. Full. Full merdiven yapacaksınız burayı. Yani onu söyleyeyim. Şimdi buradan normal buradan şöyle başlayın. Her yere ilk önce birer, birer tane merdiven koyun. Tamam mı? Bu arada yeni modda oynuyorum.
Eren,
Yani bu Minecraft'ı yeni kontrollerle oynuyorum. Onun için çok da iyi oynayamıyorum.
Eren abi baksana.
Dostum demir set çekmişim be dostum.
Ve kalkan.
Ayıp ettin. Ben oğlum onun ona ayrı video yapacaktık. Ayıp ettin ya. Sürpriz olacaktı o. Neyse. Şimdi biraz daha merdivene ihtiyacımız var. Ondan şöyle on altı tane yeter bence ama bilmiyorum. Yetmezse birer tane daha yaparız. Biraz daha yaparız.
Şöyle. Üstünü bitirdikten sonra bir de değirmenin önünü tarla yapacağız arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Tarla yapacağız. Buralar bu arada diyeceksiniz ki neden boşuna ta- taş harcıyorsun? Çünkü burası böyle açık kalırsa zombi doğar. Sıkıntı olur. Meşalem de yok galiba yanımda. Ki yani şey de gerek de yok yani. Ee, taş kasılır yani. Boşuna harcamak da sana denilmez. Sayılmaz. Bu gözükmeyeceği için şöyle koyabiliriz.
Anlasana yine kodum bir şey biraderim.
Şimdi şöyle şöyle. Ve bunu da yaptık mı? Bitiyor. Yanında su var mı bu arada? Su yok. O zaman şuraya atlayalım bence biz. Oğlum koşmadı ya, Allah'ım yarabbim. Neyse. Tamam. Bakalım nasıl olmuş. Hop. Oy. Çok küçük olmuş lan. Neyse.
Eren böyle karanlık ev.
Böyle bir değirmenimiz var.
Ev valla bayağı karanlık ev.
Nasıl karanlık lan? O kadar meşale koyduk.
Ama karanlık geliyor. Yerde parlaklığı açmadığım için.
Şimdi şöyle. Aynen. Şöyle. Tamam. üç blok sağa gidin, bir blok böyle gidin. Aynısını diğer tarafa yapacağız. bir, iki, üç. Şöyle. Orada şey olduğu için oraya koymayacağım ama buraya koydum. bir, iki. Şöyle gidin. Tamam. Ondan sonra merdivenler şey çitleri böyle koyalım. Bakın bir, iki, üç şöyle koyun. Tamam mı? Aynısını diğer tarafa da yapalım. bir, iki, üç. Ondan sonra yok pardon. Nasıl oluyor orada bakayım. Ha pardon, şöyle yapacağız. Evet doğru yaptık. Doğru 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 yaptık. Do- doğru yaptık.
Arkadaşlar ben bu arada hastayım.
Sonra oradan şunu kıralım. Buradan bir, iki, bir, iki ilerleyin. Tam istediğim gibi olmadı ama ya. Daha güzel yapabilirdik. Daha güzel yapabilirdik ama böyle oldu. Evet, değirmenimiz böyle. Şimdi şuralara çit koyalım şimdi. Bir de kapı. Biraz kapı getirsene siyah kapıdan.
Tamam. Nerede var?
Tamam mı? Siyah kapı şeyde var ya. Bizim sandığımızda var. Ama şey ilk yaptığımız sandıktan. Şuraya taş yapacağız. Şu çitlerin altına. Oğlum üç. Burayı düzlemiştik ya. Hay, oyun koysana şuraya ya. Niye koymuyor?
Onun kafayı yemiş.
Tamam. Akşam oluyor. Bir uyuyalım arkadaşlar, sonra gelelim. Poyraz sen bulamazsın şimdi. Başla gel uyuyalım biz.
Yok ben buldum buldum.
Tamam gel hadi gel.
Yemek acıktım, gel birlikte bir yemek yiyelim ya.
Yok mu acıkmıyorum, benim ekmeğim var.
Tamam gel gel yiyelim işte birlikte. Al. Oh, Poyraz'la birlikte yemek yedik. Hadi bakalım, iyi geceler dostlar. Evet uyuduk.
Ben daha anca geliyorum.
Hadi bakalım. Günaydınlar dostlar diyelim. Şu değirmeni bitirelim artık bu bölümlük. Şimdi bize dediğim gibi taş lazım. Ki taşımız şu merdivenleri ters koyarak halledeceğim ben. Merak etmeyin, biz Minecraft prosuyuz. Bakın merdivenleri nasıl koyacaksın biliyor musunuz arkadaşlar? Şunları ilk önce bir kır. Bakın eğilin. Merdivenleri üstten koyarsanız eğer böyle. Yani merdiven olduğu anlaşılmaz. Sanki normal taş gibi. Poyraz sen o zaman şöyle yap. Çitlerin altını kır.
Yok kılamam ama.
Tamam hadi kırma.
Tamam kılalım. Kılalım mı? Ya küreğim var. Sen kür.
Tamam kır, ben de kırayım, sen de kır. Sen diğer tarafı kırsana aman.
Çok zor ama kırma.
Tamam şöyle üstten. Ya şu çite bakın arkadaşlar, oyun. Bakın şu üstte yapınca çite odaklanıyor. Öyle fokus olduğu için. Bakın gördünüz mü? Ondan tam yapamıyoruz. O zaman ben bir taş alıp geleyim ya.
Tamam al gel.
Oha ne oldu lan orada? Çok fazla meşale atmışım Poyraz, abarttın sen de ya. altmış dört tane şunu alalım, tamam mı? Bir gidelim. Bitsin artık şu değirmen ya valla. Burada ben değirmene şey yapacaktım. Ee, nasıl diyeyim size, dönen şeyi var ya, yelkovanı gibi. Ondan yapacaktım. Evet, bir tane Poyraz'ın götüne şaplığa patlattım.
Gidemiyorum ki.
Demir set çekmiş, yok böyle bir şey. Bize o videonun konusu yapacaktık onu. Neyse o zaman elmas set de yaparız biz de, sıkıntı yok.
Şu oyun bug'a girdi. Birazcık kasmaya başladı. Oyun bug'a
Arkadaşlar burada size bir şey soracağım. Bu video dışında yaptıklarımızı yayında yapalım mı? Yani yayın açalım mı? Eğer isterseniz açabiliriz yani yayın. Güzel de olur bence. Çok isterim yani ben de. Sen de parası koyun getir bu arada. Tamam mı? Şimdi buradan önden üç tane üç blok şöyle kazın.
getiriyorum.
Bu arada diyeceksiniz ki çok az tarla bölgesi kalıyor. Ya arkadaşlar bizim buradaki amacımız görüntü. Yani, e, daha fazla verim, daha fazla ekinimiz olsun amacımız yok bizim burada. Neden? Çünkü yani zaten, e, Minecraft gününle hesapladığımızda iki günde bir, e, şeyler, ekinler büyüyor. Yani biraz sık bakmayla ekinimiz artar. Bizim amacımız görüntü. Bir de şu büyük de yapabilirdim ben yani. Fakat zaten ara-, arazimiz küçük, anlıyor musunuz? Ve büyük yaparsak çok, e, kötü gözükecek arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Kötü gözükeceği için de ben şey yapmak istemedim. Büyük yapmak istemedim değirmenimizi. Böyle küçük. Çok da böyle süper derecede küçük değil ama yani biraz da biraz da küçük yani. Tamam mı? Şöyle. Karpuzları kırmayacağız. Karpuzlar çok güzel gözüküyor çünkü.
Bir domuz var.
Domuz, domuz da kapatabiliriz bu arada. Ya bilmiyorum, haram falan diyorlar ama oyun arkadaşlar bu yani. Şey yapmayın. Abartmayın.
Oyun yani.
Gerçek hayatta asla yemeyiz bu arada. Ama oyun yani bu.
Oyundaki şeyler gerçek hayatta oluyormuş.
Yok yok, öyle bir şey yok ya, manyak mısın?
Evet, öyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Evet şöyle. Yolumuzu da ayarladık. Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle değirmenimize gidiyoruz. Bence güzel oldu ya. Güzel oldu. Ama Poyraz sen benim taktiği bilmiyorsun. Bunu içeriden koyacaksın kanki. Yanında baltam yok benim. Var. Baltayı hemen alalım. Şöyle. Şunu. Şöyle içeriden koyacaksın. Bana verseydin ben yapardım yani. Şöyle içeriden koyduk mu? Her şey bitti. Şimdi içeriye arkadaşlar e, saman koyacağız. Saman. Ama ondan önce şöyle bir dışarıdan bir tekrardan bakmak istiyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde değirmenimizi hallettik. Tabii şuraya bir su koymamız lazım. Kuyu da yaparız yani yakında. Şuralara koyarız. Ya da tamam hadi burası olsun. Şu tam ortaya buraya koyalım. Diğer taraftan çapalayacağız. O zaman ben bir tohumla e, şey alayım. Su alıp geleyim. Şey de yapacağız. Kuyu da yapacağız. Kuyuyu büyük ihtimalle arkadaşlar bir bölüm yapacağım arkadaşlar. Böyle küçük dekorasyonlar yaptığımız bir bölüm yapacağım. O bölümde büyük ihtimalle kuyudur. Böyle küçük dekorasyonlardır. Onların hepsini o bölümde yapacağız. Şimdi büyük ihtimalle burada bizim kovalarımız. Evet, iki tane kovamız var. Tamam, bu iki tane kovayı al. Bir de bize ekin lazımdı. Ekin e, var. Bizde zaten varmış. Şu iki tanesini de al o zaman. Tamam mı? Şöyle. Şu kapıyı da kapat biraz ya. Olmaz ki ama böyle.
Tamam, şöyle. Şurada kovalarımızı bir dolduralım suyla. Şu kovaları bir suyla dolduralım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraya yol yaptım. Size göstermeyi unuttum en başta. Nether adamız da öyle. Nether adamıza bu arada e, tropikal tadı vereceğiz. Ne yapıyor lan o? Şu tipe bak. Çık, çekmiş bir de demir seti. Bize artistik yapıyor. Armuta bak. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar burada. Şimdi evet görüyorsunuz. Bizim çapamız var mı bu arada yanımızda? Çapamız yoksa biraz yaparız hemen ya, sıkıntı yok. Yok. Taştan yapacağım. Hiç demir falan yapmaya hiç gerek yok çapayı. Sonra şu ekinleri ekelim ve fotoğrafımızı çekelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım. İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah eğlenmişsinizdir. Sonraki bölüm ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Çok değişik şeyler yapacağız sonraki bölüm. Biraz böyle farklı e, içerikle karşınızda olacağız. Ya genelde hiç kimsenin yapmadığı bir şey. Ya daha doğrusu büyük YouTuber'ların yaptığı bir şey yani. Benim izlediğim, benim takip ettiğim YouTuber'ların yaptığı bir şey. Ben de onlara biraz özenerek yapacağım. Genelde hep özgün, kendimize öz şeyler yapardık. Bu sefer de biraz farklı insanlardan birazcık içerik, ee, nasıl diyeyim, içerik farklılığı oluşturacağız. İçerik alacağız onlardan ama çalmak da değil yani. Bunlar herkes yapıyor, biz de yapıyoruz. Ki bizimki onların tapı tıp aynısı olmayacak. Sadece onların yaptığını biz kendi kafamızda biraz daha çeşitlendirip, biraz daha e, nasıl diyeyim size, özgünleştirip sizlere aktaracağız. Ki ben bu fikri zaten önceden öğrenmiştim. Fakat başka YouTuber'lar da yapıyormuş, onu da anlamış olduk tabii ki. Biz de dediğimiz gibi yapacağız. Şöyle.
Ben gidemiyorum şu an.
Evet görüyorsunuz şöyle. Bitti değirmenimiz. Burası orada, Ozan orada dur. Fotoğrafımızı alalım ve videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Evet şöyle bir üçüncü şahıs alalım. Tam kapının önünde durma ama. Tam kapının önünde durma. Oğlum değirmen o kadar büyük ki. Nasıl göstereceğiz lan onu? <laughs> Tam şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.